Bu adamın ismi nasılmış böyle? Nasıl okunuyor acaba? Oo, map'e bak.
Aynı map lan.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract. Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
Nereye gidiyor Emre Usta?
Serious business now.
Her zamanki yerimize.
Not here for tourism.
Ki pam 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 pa este maya este no no na ni no ni no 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 no. Çeşmeye. Lan niye ses veriyorsun? Bıçakla kessene lan. Ki pam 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 pa este maya este no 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 no. Bu arada eğilince enerji tüketiyor. Koşunca enerji tüketiyor. Ne oluyor lan? Allah kahretmesin sen gibi botu. Şu şarkı nereden çalıyor ya? Telif yiyeceğiz ha.
Sen misin o?
Botmuş ya. Bu dünyanın mermisini harcadık.
Kasaya gittin mi?
Hayır, kasa nerede?
Bir cızık. Şunu bir türlü ezberleyemedim gitti ya. 6 1.1 2 cızık 7.
Bu oyunda da Caplox varmış he.
Günaydın.
Burada bir tane büyük kasa vardı. O kasa nereye gitti acaba?
Şey ne onun adı? Ses kasa.
İnşallah. Herhalde bot var her odanın içinde ya. Ram buldum.
Neredesin?
Yanına geliyorum.
Oraları lootladın mı?
He baktım.
Gelen giden var mı?
Şimdilik yok gibi.
İki tane görev gözüküyor bende burada.
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
Aşağı düşüyorduk ha. Ne oluyor ya? Kaç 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 kaç.
Adam tamam.
Adam var. Adam evet. Nerede görmüyorum.
Gel gel buraya gel.
Geldim. Yanındayım.
İşaret at hadi oraya.
Bu botmuş ya.
Bot değil ya,
Advance to this position.
Kalkanlı bot.
adam da var ya.
Command withdrawn. This way.
Abi sen değil misin, tamam? Ben de takip ediyorum daha.
Ya
Bizim bu adam eşek mi?
ne oldu ki? Öldürdünüz mü?
He. Adamları hacamat ettim.
Kaç kişilerdi?
İki kişi vurdum ben. Adam elmayı çantasına koymuş ya. Ya sen nereden çıktın? Piyangodan mı çıktın? Elmanın ne işi var lan?
Ben de içeridekini vurdum.
Eline sağlık. Benim buradan bir şey atmam lazım ki mermi alayım. Bu adamın kaskı aynıymış. Benimkinden yeleği de aynıymış. Ya şuradan ağrı kesici falan içeyim ya. İçebiliyor musun? Ha, içebiliyorum. Oh. Ne lan? Oo, adamın silahına bak. Yay diye bir silah kullanıyor. Bu neymiş?
Adamın kaskını ben aldım.
Valla sorun yok. Bu kendin vurmuş gibi alabilirsin Emre Ustam.
Yürü gidelim yürü.
Bir dakika, ben loot yapıyorum hala. Bu adamın silahını alayım mı? Birleşik yay diye bir silah var.
Bilmiyorum al. Kaç bin liraysa bilmiyorum.
60 milyarmış. Neyse ben bu adamın silahını kullanacağım. 100 milyar. Neredesin sen?
Yukarıdayım.
İçeri. İçeri mi girdin? Yine biri koşuyor ya.
Loot'un iyiyse çıkak mı?
Ya çok değil değil. Sana kaç dakika kaldı? Ama sana kaç dakika ama söylemedi ki ne? Daha kimse yok evde.
Şu camdan mermi geçmiyormuş ya. Adama sıktım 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 dur şey olmadı.
Şuradaki değil mi?
Hmm. Ne diyor?
Sen mi attın o pinki? Şeyi.
Dedim ya buradan mı öldürdün diye. Dedin ya adama sıkamadım, mermi geçmedi. Ben durasım dedim. Gidek buradan ya buraya lootladık ki başka adam da gelmez.
Çıkak mı o zaman?
Çıkışa mı gidek diyorsun? Hadi çıkak o zaman. Açayım şeyi. Çıkma şeysini.
Şurada benim görevim varmış ya.
O ne lan?
Görevimi alacağım.
Adam bot lootluyor, kafayı yemiş bizim bu adam.
Yerim yok. Aa, şunu alabilirsin.
You okay? Take this.
Yerim yok benim de.
Might be useful.
Şeyi açak çıkak bari. Kapıyı.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Birileri koşuyor. Birileri koşuyor Serdar.
Adam. Kaç. Birini indirdim.
Biri gitti. Geliyor. Helal olsun lan sana. Şunu ben öldürdüm herhalde.
Gaza geldim Emre Ustam dur.
Adamın kaskına bak.
Bizim adam gelmeden lootlana kep hemen hızlıca. Uy. Adamın kar 15'i varmış. Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun karakter, kafayı mı yedin?
Yürü gidelim. Adamın kaskı nasıl? Bak hele.
Bir saniye şeyi loot'a bakayım da hemen bakayım sana. Bir şey kalmayıp bakın. Uy, PUBG kaskına benziyor.
Birini ben vurdum gibime geldi ama hadi neyse. Hadi gidelim hadi.
Birini sen vurdun, ikisini ben vurdum.
Çıkak. Gel gel.
Oo. Bir dakika, bıraktım şey diye bakıyorum. Darbuka bırakmışsın. Tamam, niye söylemiyorsun darbukayı?
Ya boş ver ne diyeceksin ya.
Kayıt cihazı bırakmışsın. Tamam geliyorum ben.
Ya gel geri gidelim.
Abi bu kaç dakikası kaldı? Çıkışımız loot'a aldık ama.
24 saniye.
Ciddi misin? Abi o yetiş.
Ben yetiştim.
Ben yetişemeyeceğim.
Yetiştin yetiştin. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8,
10 seconds left. Be ready to go.
<laughs> Koşamıyor, karakter yoruldu.
koş koş. 7, 6, 4, 3, 2, 1.
Lan.
Yetiştin lan.
The X is back.
Çıktın mı?
<laughs> Son dakika geldim.
Welcome back.
Karakter durdu, koşmadı.
Son dakika değil, son saniye.
Pardon. Adamları nasıl hacamat ettim ama. Bot oyuncu mu neydi bunlar?
Yok.